Yok. Benim benim düşüncem, benim düşüncem devlet her şeyi yaptığı, yapacağını yapıyor da. Devlet de yanımızda, başımızda, Allah eksik etmesin.
Evet, evet. Aha.
Ee, ama fırsatçılar var. O fırsatçılardan Allah bizi korusun. Bu kadar.
Ee, aynı düşüncede değilim eşimle, zaten oldu bitti.
Hı hı.
E, Çünkü kendisi alışveriş yapmıyor. Ben gidiyorum, alışveriş yapan benim. O bilmiyor fiyatları, öyle söyleyeyim size. E, Ben girdiğimde her e, kredi kartı nakit paramız da olmuyor. İşte kendisi yanında. Hani yalansa beni o e, şey yapabilir. Nakit paramız yok. Kredi kartla alıyoruz.
Var yani şeyimiz ya şö- şöyle
Aa, neyimiz var elimizde? Öyle oluyor ki açayım cüzdanımı göstereyim, beş liram var. Kendisinde parası yoktu Akbil'inden.
yok tamam ama hı.
Benden para istedi. Yalan mı?
Tamam ben olan şartlar diyorum ama devletimize, milletimize, şeyimize özgür.
Ha? Ya işte öyle.
Ben Hı.
Çünkü hakaret yok. Ben size şey yapayım, hakaret yok.
Yok, ben de kimseye hakaret etmiyorum.
Sadece bir eleştiri var. Eleştiri de normaldir. Her vatandaşın hakkıdır. O problem yaratmaz.
Dünya şartlarında bir dünya şartlarında bir ekonomik şey var. Biz de onu yaşıyoruz. Dediğim gibi biraz bu dönemde biraz şükredip biraz daha tasarrufa gideceğiz. O kadar.
Aynı düşünmüyorum. Tasarruf zaten ediyorduk. Şimdi tamamen sıktık. Ee, şimdi dışarı gittiğimizde kendisi söylesin, bir su bile almak istemiyorum. Artık suyun bile fiyatı ne kadar olmuş. Ondan sonra bir lokanta falan zaten hiç giden insan değildik. Bir çocukların tavuk döner alırdık. Artık kendisi söylesin, onu da alamaz olduk. Ee, şimdi dışarı gitsem ben hesap yapıyorum ki evden ne koysam götürsem e, aman çocuklar dışarıda açım demesin. Bir simit bile almıyoruz. Kendi yanımda hani, ama eşim çok e, şey e, ne derler ona e,
Allah devletimize zeval vermesin.
vermesin diyor, başka bir şey söylüyor. Tamam, biz de aynı şeyi söylüyoruz.
Biz de o.
Ama böyle olmaz. Yani herkes e, koltuğunda rahat rahat otururken, e, herkes çok güzel şekilde e, tatiline giderken biz şu an kendisi söylesin. Dün telefon açtı bana, söylüyor ki memleket